Kıymetli kardeşlerim, bize gelen sorulardan bizim bu Efendi Hazretlerimizden duyduğumuz 41 Fatiha toplumda çok büyük bir yankı uyandırdı. Çok büyük bir ilgi oldu. Bununla ilgili de bize çok soru soruluyor. Deniliyor ki işte çocuğum uyuşturucuya müptela, bundan kurtulmak için ne yapmamız lazım? Çok sıkıntılı olan kardeşlerimiz var. Tabii biz hocalarımızdan duyduğumuzu söylüyoruz. İlla ki Kur'an-ı Kerim'in her tarafı şifadır. Yani bütün ayetler şifadır. O konuda yani şu ayet şuna iyi gelir, bu ayet buna iyi gelir, bu şekilde ben bu konuda bir bilgim yok. Ancak ben duyduklarımı sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi bu uyuşturucu ile ilgili şunu söyleyeyim kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerif var. O da meşhur bir hadis-i şeriftir. Bir kıssadır bu. Hani 99 kişiyi öldüren adam var ya. En sonunda bir rahibe gidiyor. Diyor ki rahibe, rahip efendi ben diyor çok pişmanım, tövbe etmek istiyorum diyor. Benim tövbem mümkün mü diyor. Resulullah anlatıyor bunu aleyhissalatü vesselam. Rahip de diyor ki senin işin bitmiş. 99 tane adam öldürmüşsün. Sen diyor affolunmazsın. Bu adam kızıyor. Buna böyle denilir mi adam zaten 99 kişi öldürmüş. Kızıyor. Din adamını da öldürüyor. Ediyor 100. Ve tabii adamın içinde pişmanlık devam ediyor. Ya ben ne yapacağım? 99'lu bir de din adamı öldürdük. Etti 100. Bunu Resulullah anlatıyor. Ve bir hocaya gidiyor. Bir alime gidiyor. Diyor ki efendim böyle böyle başımdan bir şey geçti. 100 kişi öldürdüm. Benim için bir şey var mıdır? Af var mıdır? Yani Allah beni affeder mi? Benim için bir çıkış kapısı var mıdır? O alim de diyor ki vardır evladım. Ben bu kıssayı uyuşturucu bağımlıları için söylüyorum. Yani yapılması gereken şey burada var, bu kıssada var. Resulullah'ın bu nasihatında var. Bir de ayeti kerime okuyacağım zaten inşallah. O alim diyor ki evet var ama senin, çok önemli bir cümle, bulunmuş olduğun ortamı terk etmen lazım diyor alim. Felance yerde güzel insanların yaşadığı bir şehir var. İyi insanların yaşadığı bir şehir var. Sen tövbe et, hayatını bundan sonra o şehirde yaşa. Çok güzel bir nasihat değil mi? Yani sen bu 99 kişi öldürmüşsün. Sana bu ölümü sebep olan kim? Bulunduğun etraf, bulunduğun çevre.
Sen oraya gittiğin zaman hadi bir iki gün kendini tutarsın. Yine o çevre sana yine bu işi işletir. Ama benim sana dediğim yerde alimler var. Efendim iyi insanlar var. Onların arasında olursan bu işi yapmazsın ve tövbe edersen de Allahu Teala tövbeni elbet kabul eder diyor. İşte bu uyuşturucu ile ilgili bunu söyleyeyim kardeşlerim. İlk önce uyuşturucuya müptela olan kardeşlerimiz bundan kurtulmayı isteyecek gönülden. Bu olmazsa olmaz zaten. Yani beyinde bitecek bu. Ben bundan kurtulmak istiyorum. Üzülecek, ağlayacak. Ha, bunu gören anne baba da o ortamı evse evini satıp başka yere gidecek. Açık söylüyorum yani. Kiracıysa taşınacak başka ortama. Niye? O bulunduğu arkadaş çevresi onu o pisliğe soktu. Bir gün direnir, iki gün direnir, üçüncü gün bir telefon eder. Bir daha buna efendim, çünkü bu zehir, bunlar öyle bir zehir ki bunlar alıştı mı kolay kolay bırakamıyorsun. Yani arkadaş grubunu, çevresini mutlaka düzeltmesi lazım. Bununla beraber devletimizin efendim merkezleri var biliyorsunuz. Uyuşturucudan kurtulma merkezleri. Bunu kaymakamlıklar aranarak yani ücretsiz olarak destek veriliyor. Hani alıyorlar bir ay, iki ay bakıyorlar. Onlar onun eğitimini biliyorlar. Bu merkezlere de gönderilebilir. Bulunduğu ortamdan uzaklaştırılır. Tabii ki Allah'a yönelilmesi lazım. Tabii ki tövbe istiğfar edip namaza başlamak lazım. Kur'an okumak lazım. 41 Fatiha ile ilgili bize çok soru soruyor. Hocam işte şu hastalığım var, 41 Fatiha okusam olur mu? Bu hastalığım var, bundan dolayı iyi gelir mi? Okumak parayla değil. Sabah kalk, sabah namazından sonra 41 oku. Efendim 41'den sonra önünde bir su olsun, ona üfle. Bir de akşam 41, akşam namazından sonra 41 Fatiha oku. Niyetin olsun, o suya üfle ve o suyu kullan. Mesela şaşal suyu kullan onu. Yarıya geldi mi ilave et. Çünkü her gün okuyacaksın ya. Aynı suya oku, kullan. Şifa Allah'tan. Her şeye iyi gelebilir. Bütün hastalıklara iyi gelebilir Fatiha. Yani okunsun Allah'ın izniyle. Kârı vardır. Bir de yine Ali hocamız bu gibi hastalıklara, sıkıntı çeken, darda olan kişilere şunu söylüyor. Yunus suresi 107. ayet-i kerime. Yine bu da 41 defa. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yemseskallahu bizurrin fela kashife lehu illahu diye başlayan Cenab-ı Allah bir zarar size gelirse, dokunursa onu Allah'tan başka kimse kaldıramaz. Okuyun. Yunus suresi 107. ayeti kerimesini, o kısa bir ayettir. 41 defa aynı şekilde böyle kötü alışkanlığı, içki, kumar vesaire kötü alışkanlığı olan kişilere bu da aynı şekilde. Bu tabi sabah akşam Değil, her zaman bu okunur. Yine suyu okunur. Yine bu su içilir. İnşallah biiznillah bu da yine şifa olur. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerif, Kütüb-i Sitte'de geçen bir hadis-i şerifi bu konuda ben sizlere nakletmek istiyorum. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, An Abdullah İbni Abbas kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin bu hadis-i şerife de. Men ekfera minel istiğfar buyuruyor Peygamberimiz. Yani aslında dinde ilaç çok yani. Yeter ki dinleyelim. Bu nasihatı da Resulullah yapıyor bize. Kim istiğfarı çok yaparsa diyor. Yani estağfurullah kelimesi. Tesbih alacağız. Tesbih olmasa bile cemi hatalarımızdan, cemi günahlarımızdan estağfurullah, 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 estağfurullah 100 defa de, 500 defa de, sabah de, öğlen de, ikindi. Resulullah'ın cümlesine dikkat edin. Kim istiğfarı çok yaparsa cealallahu lehu min külli hemmin ferecen, Allahu Teala sıkıntılarından ona kurtulan bir kapı açar buyuruyor. Fereç, bir çıkış, Mevla sıkıntılarından ona bir çıkış kapısı açar diyor. Ve min külli zîkin mahrecen, her türlü zorluktan bir çıkış kapısı. Zîk zorluk demek, mahreç bir kapı açar. Ya, sıkıntılarını Mevla giderir ve her türlü zorluktan o kişiyi kurtarır buyuruyor. Kim ne yaparsa? İstiğfarı, estağfurullahı çok çekerse. Ve razzakahu min haysu la yahtesib, ve onu hiç ummadığı yerden de Allah rızıklandırır. Yani işsiz olanlar bile bunu çekmesi lazım. Bunu yapması lazım. İş bulamıyorum diyenler. Bak Resulullah buyuruyor ki hiç ummadığın yerde iş kapısı açılır diyor. Ne yaparsan? İstiğfar çekersen. Darlığın, sıkıntın var efendim, bunalımdasın, istiğfar çekersen o gider. Tabi burada ruhsal sıkıntıda olan da bize çok arayanlar var. Hani çok bunalıyorum, sıkılıyorum, daralıyorum hocam. Bir kere insan yalnız kalmayacak. Çok düşüncede olmayacak. Ne yapacağım, ne edeceğim, bu niye bana böyle yaptı? Bu şekilde kim olursa olsun hepimiz bunalırız, daralırız, efendim sıkılırız. Ne yapmamız lazım? Şu hayatı yaşayalım ya. Allahu Teala'nın nimetlerinden istifade edelim ya. Eşinle çık bir gez, bir parka git, bir efendim araban varsa bir yemeğe git, çocuklarını al bir gül, efendim hikaye anlat, masal anlat, gül, kafanı dağıt. Kafayı dağıt biraz. Arkadaşlarınla efendim ne bileyim pikniğe git, eşinle veya çocuklarınla bir sahilde yürü, bir deniz suyu seyret. Geçen arabalara bak, efendim işte ağaçlara eşinle gezerken ya bu ağaç ne ağacı de, bu çiçek ne güzel açmış de, yeşile bak, hayvanlara bak, kediye bak, köpeğe bak. Yani kafanı dağıt ya. Yani kim olursa olsun yalnız kalıp şu şekilde Düşün, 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 düşün. Kafa gider yani. Bunalır, daralır. Buna da dikkat edelim inşallah. Allahu Teala buradan tüm böyle sıkıntı, darlık çeken kardeşlerimizin sıkıntılarını izale eylesin. Rabbim kendisine yönelen kullar zümresine cümlemizi dahil eylesin.